İskenderun Engelliler Basketbol takımı kendi evinde oynadığı İzmir Bornovayı farklı yenerek yoluna emin adımlarla devam ediyor. Kapalı spor salonunda oynanan maçı İskenderun Kaymakamı İskender Yönden, Deniz Ticaret Odası Meclis Başkanı Adnan Yener, ATSİAD Başkanı Mithat Cerit Bilmez, Kulüp Başkanı Suat Atasever, sporcu aileleri ve bazı taraftarlar izledi. Heyecanın dorukta olduğu maçta rakibi İzmir Bornova'ya karşı büyük bir üstünlük sağlayan İskenderun Engelliler Basketbol takımı, pota önündeki birçok pozisyonu sayı olarak yazdırmayı bildi. Az sayıda taraftarların büyük desteğini alan İskenderun ekibi, oynadığı maçı büyük üstünlükle tamamladı. İskenderun Engelliler 92, İzmir Bornova 38 sayı alarak maçı tamamladı.